Samet sen ne yapıyorsun?
Ben araba sürüyorum Lale Hanım.
Samet onu mu diyorum ya? Şirkette ne yapıyorsun?
İşte araba sürüyorum. Böyle dümdüz sürüyorum. Doğru yoldan gidiyorum. Allah doğru yoldan ayırmasın zaten. Arada bir ihtiyaç halinde direksiyon çeviriyorum. Eskiden vites de değiştirirdik. Artık arabalar otomatik. O yok. Öyle araba sürüyorum işte.
Aha, anladım, okey. Sen Onur'la bayağı bir şey kankasın değil mi?
Yok estağfurullah yani kanka demeyelim de böyle abi kardeş gibi severiz birbirimizi. Sağ olsun Onur Bey de kardeşi gibi yakınlık gösterir bana yani.
Ha. Ya çok iyi insan. Ama şey ya boşanıyor değil mi ya?
Layla Hanım, kural bir. Patronumla aramda olan patronumla aramdadır. Patronum hakkında benden malumat alamazsınız. Anlaştık?
Ay Samet ya. İyi tamam peki ama Erol boşanıyor yani.
Zaten o nasıl evlendi ben anlamadım ki. Yani yanlış anlamayın siz sordunuz diye söylemiyorum. Bu adam en başından beri şey gibi yani bu eski bir çizgi film vardı ya Şirinler.
He ya okey Maviş Smurfs ya.
Ya Mavi Smurfs. Orada bir Gargamel var. Bu Erol Gargamel'in çırağı.
Ha.
Yani Gargamel'in vergi dairesinde bir işi olsa dükkanı gönül rahatlığıyla Erol'a bırakır. Kimse de sormaz bu Gargamel mi Erol mu kim bu diye yani.
<laughs> Ya Samet sen çok tatlı çocuksun ha. Senin girlfriend falan var mı? Manita falan nasıl diyorsunuz?
Yani Layla Hanım manita falan dediniz benim bam telime bastınız yani. Vallahi ben de bilmiyorum ki var mı yok mu. Ne oluyor ne bitiyor anlamıyorum yani.
Ne ya? Ne demek var mı yok mu? Ya waffle gibi çocuksun. Tipe bak. Ya şu bıyıklara bak ya. Ottoman tarzı Yeniçeri ya.
Eyvallah bacım.
Ya tamam peki kızı çok mu seviyorsun yani?
Çok. Adı Nergis. Böyle acayip seviyorum yani ya. Ne zaman göz göze gelsek yüreğimden güvercinler havalanıyor. Bir keresinde elini tuttum. Sonrasında bir daha tutamadım. Ne elini ne dilimi.
Aa, sen hakikaten bu kızı çok seviyorsun.
Yani seviyorum ama Layla Hanım, sevgi bu dönemde para etmiyor ki artık. Ben kendi halimde bir Samet'im, gariban. Sonra zengin züppenin biri çıkıyor, geliyor alıyor kızı.
Ya parayla ne alakası var Allah aşkına? Olay tarz meselesi ya. Tipine bak.
Ne varmış ya benim tipimde?
Yani birazcık değişmen lazım. Kusura bakma da yani vitrin değiştirmen lazım.
Vitrin mi? Camekan miyim ben ya? O nasıl olacak?
Samet, yani sen bu halinle bizimle değilsin, anlatabiliyor muyum?
Layla Hanım ben kiminleyim?
Canım dön hemen şuradan, tamam mı? Alışverişe gidiyoruz hadi.
Beraber mi?
İtiraz istemiyorum.
Ben de istemiyorum ihtiras. İhtiras olmasın aramızda. İhtiras olmasın, dünya hayret bacımsın.
İtiraz. Aa, ya hep karıştırıyorum aman. Ya itiraz istemiyorum, hadi dön.
He, itiraz olur ama etmem. Gidelim.
Hadi.
Lale abla, Lale abla bak bu kadar topladım, yeter mi?
Yani taç yapmaya başlayalım. Eğer yetmezse yine toplarsın.
Lale. Merhaba.
Uğur Bey, okuldan beden eğitimi öğretmeni arkadaşım. Zaten siz daha önce karşılaşmıştınız.
Merhaba.
Güneşin tadını çıkarıyorsunuz herhalde ha? Ne güzel ya.
Begüm, biz artık gidelim kızım.
Baba hayır, Lale abla bana papatyalardan taç yapacaktı.
Begüm, şimdi sen bunu da al. Eve gidince bu papatyaları suya koy, tamam mı? Ben sana başka zaman taç yapacağım, tamam mı?
Görüşürüz.
Okulda görüşürüz Lale.
Görüşürüz Uğur Bey.
Aslanım benim. Babayı özledin mi? Ben seni çok özledim.
Onur, Emir çok yoruldu. Gidelim artık biz.
Bütün gün sokaklarda gezerse yorulur tabii.
Ne demek istiyorsun? Yani parka geldik, hava aldı, yoruldu, gidelim diyorum işte.
Sen elin adamıyla gez dolaş güneşlen. Bana gelince mi yoruldu Emir Lale?
Sen ne dediğinin farkında mısın? Adam kızını parka getirmiş, ben de Emir hava alsın diye geldim. Ayrıca sen de erken gelseydin ya da sen getirseydin parka.
Ha yine Onur suçlu öyle mi? Lale bravo sana ya. Vallahi istikrarını hiç bozmuyorsun. Her fırsatta bana saldırıyorsun, her fırsatta.
Ben mi sana saldırıyorum? Az kalsın adamı dövüyordun. Ya ben gerçekten anlamıyorum. Sinirlerim alt üst oldu benim.
Çok pardon ya. Öğretmen arkadaş. Ha? Ben uğraşamıyorum seninle. Gerçekten uğraşamıyorum.
Uğraşma benimle o zaman. Uğraşma.
Uğraşmam zaten. Avukatım uğraşır seninle.
Benim de artık avukatım var. O da onunla görüşsün.
Görüşsün.
Gel oğlum. Tamam.
Ha sen bayağı kararlısın. Yüzüğü falan da çıkarmış. Ben de aptal gibi hala umutla buraya geliyorum ya. Aptal gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.